Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet, bugünkü dersimizin mevzusu şeytanlar niçin yaratıldı? Sual, şeytanların halkı ve icadı ne içindir? Cenab-ı Hak şeytanı ve şerleri halk etmiş, hikmeti nedir? Şerrin halkı şerdir, kabihin halkı kabihtir. Şerrin yaratılması şerdir, çirkinin yaratılması çirkindir. El cevap, haşa, halkı şer şer değil, belki kesbi şer şerdir. Çünkü halk ve icat bütün netice bakar, kesb hususi bir mübaşeret olduğu için hususi netice bakar. Yani Cenab-ı Hak bir şeyi yaratırken külli gayelere bakıp öyle yaratır. Yani bir insanı sadece muhatap alarak onun için yaratmıyor. Mesela yağmurun gelmesinin binlerle neticeleri var. Bütünü de güzeldir. Su ihtiyarıyla bazıları yağmurdan zarar görse, yağmurun icadı rahmet değildir diyemez. Yağmurun halkı şerdir diye hükmedemez. Belki su ihtiyarıyla ve kesbiyle onun hakkında şer oldu. Değil mi? Yani yağmurun yaratılmasında külli olarak ne var? Bir rahmet var. Cenab-ı Hak o külli rahmetin neticesinde güzellikler halk ediyor. Bir insan kendi tedbirini almadan yağmurlu bir havada dışarı çıkıp hastalansa bu onun aleyhinde ne olmuş olur? Zarar olmuş. Ama neye göre? Kendi su ihtiyarıyla ve su istimaliyle. Bu adam hükmedemez ki yağmurun yaratılması şerdir. Yani Cenab-ı Hak sadece onu muhatap alarak yağmuru yaratmamış. Külli gayeleri gözeterek yaratıyor. Hem mesela ateşin halkında çok faydalar var. Bütünü de hayırdır. Fakat bazılar su-i kesbiyle, su istimaliyle ateşten zarar görse ateşin halkı şerdir diyemez. Çünkü ateş yalnız onu yakmak için yaratılmamış. Belki o kendi su ihtiyarıyla yemeğini pişiren ateşe elini soktu ve o hizmetkarını kendine düşman etti. Elhasıl hayr-i kesir için şer-i kalil kabul edilir. Bir de bu mana var. Mesela büyük hayırların vücuda gelmesi için bazı ne yapar insan? Küçük şerleri göze alır. Mesela buna da misal verecek olursak, üstadımızın buradan misal verdiği gibi cihada asker göndermek zahirde baktığımız zaman maddi ve bedeni. Ne var burada? Küçük şerler var. Ama insan cihada asker göndermediği zaman Allah muhafaza ne yapabilir? Düşman o memleketi istila edip daha büyük şerlerin meydana gelmesine sebep olur. Mesela yine serçe parmağın kangren olduğu zaman Eğer bu küçük şerri göze almazsa ne olacak bu sefer? Büyük şerrin meydana gelmesine sebep olacak. Allah muhafaza, el ve kol akabinde insanın bütün vücudunu sarmalayan bir kangren meydana gelmiş olur. İşte kainattaki şerlerin, zararların, beliyelerin ve şeytanların ve muzurların halk ve icatları şer ve çirkin değildir. Çünkü çok netaic-i mühimme için yaratılmışlardır. Demek ki şerlerin, belaların, şeytanların ve muzurların yaratılması ne içinmiş? Mühim neticeler için yaratılmışlar. Mesela melaikelere ve hayvanlara şeytanlar musallat olmadıkları için onların makamları nedir? Sabittir. Ama nevi beşerde, yani insanlık aleminde mertebeler ve tedenniyat, yani alçalmalar nihayetsizdir. Yani bir Kab-ı Kavseyn makamına çıkıp Cenab-ı Hak'la muhatap olmak da var. Esfel-i safilinde, yani Ebu Cehil'in makamına düşüp cehennem çukuruna girip orada şeytanla olmak da var. Eğer şeytanlar yaratılmamış olsaydı âle ilindeki bir ruh ile esfel-i safilindeki bir ruh olan Ebu Cehil'in ruhuyla Hazreti Ebubekir radıyallahu anh'ın ruhu bir seviyede kalacaktı. Yani birbirinden ne yapmış olamayacaktık? Tefrik edemeyecektik. Yine mesela atmacanın serçeye tasallutuyla istidat ve kabiliyetleri inkişaf ediyor. Şimdi serçeye atmaca musallat olmasa onun istidat ve kabiliyetleri ne ile inkişaf edecek? Yine mesela demirde çok güzel hasiyetler var. Yani o demiri ateşe atıp eritmekle ve onu dövmekle güzel bir sanat meydana çıkıyor. Aynen onun gibi şeytanların da insanlara musallat olmasıyla insandaki nihayetsiz istidat ve kabiliyetlerin meydana çıkmasına vesile oluyorlar. İşte bundan dolayı Cenab-ı Hak ne yapmış? Müsaade vermiş. Demek şeyatın ve şerlerin yaratılması büyük ve külli neticeye baktığı için icatları şer değil, çirkin değil, belki suistimalattan ve kesb denilen mübaşeret-i hususiyeden gelen şerler, çirkinlikler kesb-i insana aittir, icadı ilahiye ait değildir. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru da'vana elhamdülillahi rabbil alemin. Allah'a emanet olun.